Avrupa seçimlerine sadece birkaç gün kaldı. Siyasi gruplar ilk defa Avrupa Komisyonu Başkanlığı için yarışacak adayları belirledi. Ancak devlet ve hükümet başkanlarının yine de komisyon başkanlığını bu adaylardan başka birisine vermesi söz konusu olabilir.
I believe that the voters will have a very important input in the decision, but maybe not the final word.
Karar aşamasında seçmenler önemli bir rol oynayacak ancak son söz onlara bırakılmayabilir.
If you look at the treaty, it says very clearly that the proposal for the next president of the Commission will come from the European Council by qualified majority vote and taking into consideration the results of the European Parliament election.
Lizbon Anlaşması'na göre Avrupa Parlamentosu seçimlerinin sonucu da hesaba katılması gerekiyor. Avrupa Birliği Konseyi'nin öneride bulunması gerektiği ifade ediliyor. Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Birliği Konseyi arasında çekişme yaşanabilir. Görüşmeler yapılarak iki taraf için de kabul edilebilir çözümler bulunması söz konusu olabilir.
So what we could get is a fight between the Parliament and the European Council, and there will be a need through consultations to find a solution that is acceptable to both sides.
Avrupa Birliği'nin üst düzey temsilcileri doğrudan halk oyuyla seçilmiyor ancak Lizbon Anlaşması'na göre seçmenlerin verdiği oylarla oluşan parlamento atamalarda söz sahibi oluyor.
He or she is a political figure, an important political figure.
O önemli bir siyaset adamı.
The Commission has the right of initiative, makes legislative proposals, and that is very much a political exercise.
Avrupa Komisyonu inisiyatif alma yetkisini kullanıyor. Bu siyasi çalışma kapsamına giriyor. Aynı zamanda Avrupa Komisyonu ekip başından çok hakem rolünü üstleniyor.
At the same time, the Commission, in many regards, is more a referee than a team leader.
Seçimlerin hemen ardından 5 yıllık görev süreleri dolan Avrupa Komisyonu Başkanı José Manuel Barroso, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Herman Van Rompuy ve Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Yüksek Temsilcisi Catherine Ashton'ın yerine kimlerin seçileceği sorusu gündeme gelecek.
Actually, the president of the Commission is a very, very powerful figure.
Avrupa Komisyonu Başkanı güçlü bir figür ancak bunun sadece Avrupa Parlamentosu'na ait olmaması önemli.
But it's crucial that he is not just a creature of the European Parliament, but that he is also responsible to the European Council and works well with the European Council.
Zira Avrupa Birliği Konseyi sorumluluklarını yerine getirip getirmediğine bakıyor. İşbirliği içerisinde çalışıyor. Son 10 yıl içinde devlet ve hükümet başkanlarının önemli kararlar aldığını gördük.
Because we have also seen over the last 10 years that the top body in the EU, the real decisions, the actual core functions are done on the level of heads of states and governments.
Uzmanlar Avrupa seçimlerinden hemen sonra kargaşa yaşanmasından endişe ediyor. Avrupa Parlamentosu'nda mutlak çoğunluğa ulaşmak oldukça zor görünüyor.